Oğlum burası ne bu kadar ayakkabı ya? Oğlum nerede bunun? Ayağım geldi. Bir tanem. Şu anahtarı asayım. Bir tanem. Batu. Abi evi boka çevirdiler ya. Bunu kim attı buraya? Bu ne? Bir tane. Allah belanı versin lan.
Ya dur oğlum dur, ne yapıyorsun? Bir dur lan bir dur.
Çık buradan. Ne duru lan?
Oğlum bir dur, dur donumu giyeceğim, dur dur.
Donunu sikerim.
Lan bir dur.
Amına kodumun terbiyesiz.
Lan bir dur.
Terbiyesiz. Lan.
Dokunma kızım, bir günah yok, dokunma, dur dur.
Lan ne dokun?
Oğlum dur.
Bir dur dinle anlatalım
Piç.
Dur lan dur.
bir.
Dur.
Lan bırak.
Bir dakika dur.
Ah! Bokumu
Bıraksana lan.
Anlatalım bir.
kırdın amına koydum, bir dur. Oğlum düşündüğün gibi değil, dur ya.
Bir dakika dinle bir.
Dedim.
Oğlum ne yok?
Anlatalım bir.
Bak hep kız arkadaşın beni.
Ne yok lan? Ne yok? Amına koydum sen.
Bir dakika tamam.
Kız arkadaşım beni kandırdı. Bir dakika sakin ol bir. Abi nikahlı karın sanki ya. Gel kızım bir.
Oğlum ne diyorsun?
Bak bir açıklayalım, bir saniye bir bekle. Bak bekle. Gel bir.
Açıklayacağız.
Bak.
Bir dakika.
Hacı bana beni çok sevdiğini söyledi.
O da böyle aynı.
Kız bu evleneceğim bir kadın değil.
Arkadaşına ihanet ettik ama.
Hep seni düşündüğümden.
Saçmalama, sen ne diyorsun?
Bak hep seni düşündüğümden. Ben sana bunu anlatsam inanmazdım.
Oğlum gelip söyleyecektin.
İnanmazdın, dur bu. Ah!
O zaman niye koynuma girdin?
Ah! Dur lan dur.
Lan. Kapı karı! Kapı karı!
Kızım bir gelsene, bir nereye gittin ya? Bu boku beraber yedik, buraya gel be.
Batuhan bırak beni.
Bir dakika bekle. Ya bir dakika.
Batuhan beni bırak.
Bak bir şey çıkacağım.
Tamam bırak beni.
Tamam dur. Bir şey çıkacağım, dur. Gel kızım buraya.
Bir dakika insan gibi konuşalım.
Ya aynı boku beraber yedik, beni bırakıp niye gidiyorsun?
Korktum.
Hani seviyordun beni?
Abi saçmalamayın.
Hani beni seviyordun?
Ama sen de aynı.
Ben ne seviyordum? Amına koydum, ne seviyorum?
Bir şey diyeceğim, bir dakika.
Ben seni sevmiyorum.
Abi ne? Ben seni seviyorum.
Sizin Allah belanızı versin. Ben hiçbir şey demiyorum.
Tamam tamam bir dakika.
Abi çık.
Bir dakika. Falan gelmem bu arada, haberin olsun.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence yarın sağ
Bu hatun ne yapıyor ya? Ananı sikeyim, ayakkabım yırtıldı. Ayakkabı almam lazım.
Aşkım. Bir dakika, ne oluyoruz? Ne oluyoruz?
Bir tanem.
<laughs> Üstündeki ne?
Sakin ol. Bak.
Odasından bir şey alacaktım sadece.
Oğlum sakin ol. Bir şey yok. Bak iki tane tokat attım bak birisini.
Ya ne alacağım odasından bir şey Ben de ya çık ya.
Ya ne oluyor? Ne oluyor?
Abi bir sakin ol.
Ne?
Göründüğü gibi değil diyorum.
Abi vallahi bak.
Ne göründüğü gibi?
Garloş bu ne? Bu hal ne?
Vallahi abi.
Göründü ki. Ya lan!
Çekil cidden bak görüntü gibi değil.
Ne göründüğü gibi ne değil lan?
Abi sen.
Lan!
Ananı.
Yürü senin ha! Ne göründüğü?
Odanın tek başınasınız, üstü çıplak bornozla. Ne anlıyor? Yunus içerideydi. Yunus içerideydi.
Sanırım bu yetmedi ha? Sanırım bu yetmedi. Yargı dağıtmaya geliyorum.
Şu an kavga ediyorlar.
Lan Batu lan.
Lan ne dur lan? Ne demek duştan çıktım?
Peki vallahi bak açıklayabilirim.
Açıkla bana.
Abi.
Acil açıkla bana, açıkla.
Oğlum bak cidden.
Açıkla.
Ananı.
Neyi aç?
Yatakta böyle ne? Hayır bir şey kırılmış, bir şey kalmış, onu aldım sadece. Benim
Durum çok ciddi oldu. Batuhan burada ağzıma sıçtı. Cidden. Deniz bir şey yaptı mı? Deniz 8 yıllık.
Dövecekti beni orada ya.
8 yıllık bu.
Acaba neden? Şu hale bak.
Aldatıyorsunuz.
Abi.
Ya gel.
Yargı dağıtmaya geliyorum.
Değil arkadaşlar.
Anlatıyor ya. Ne anlatıyor ya?
Bak bir tanem lütfen söylüyorum sana.
Ya bana...
Oğlum bunun burada ne işi var?
Beni dolaba soktun, hani bu ablan da bu kız kardeşimdi?
Dilara bir sakin.
Şerefsiz.
Dilara abi sakin.
Abi ne oluyor burada? Bunun burada ne işi var?
Beni dolaba...
Dilara abi
Orospu çocuğu.
of.
Ne oluyor?
Laz ve lazer trend ilk peşte, gözlerin görmüyor bu diye BJ en iyi olmak zordur her yerde.